Erdem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar lüfer sezonu başlıyor. Bugün Ağustos'un 2'si. Yani artık denemeler başlıyor. Jiglerle kıyıdan, İstanbul için konuşuyorum tabii. Tekneden, mekneden. Erdem de silahlarını çıkarmış, getirdi. Mermilerini doldurtacak şimdi Akın'la. Akın selam ver.
Günaydın.
Bir daha ver hadi.
<laughs> Günaydın.
Bizde fırsat bu fırsat. Bu jiglere asistler nasıl bağlanıyor? Hazır asistlerden seçti Erdem. Hazır asistleri şimdi Akın gösterecek birkaç tane örnekle nasıl bağlandığını. Biz de böyle bir kısa video çekip atalım istedik. Halkayı halka pensesiyle açtı. İçinden geçirdi. Döndüre döndüre. Boyuna göre
Hazırladık.
onda var halka. Heh.
Şunu atacağız.
Yani halkada şöyle asisti taktıktan sonra jigin yarısından aşağıya sarkmaması önemli. Değil mi Erdem?
Evet.
Yarısını geçmişsin.
Abi yakalıyor.
1 dakika 13 saniye. 2 dakikada bitirmemiz lazım Akın. Acele et. Şaka şaka tamam. Uzun uzun short atarız, problem değil. Direkt halkaya takacağız şu şekilde gördüğünüz gibi. Bununla ilgili uzun videolar var aslında. Bizim BalıkSaati YouTube kanalımızda, aklınızda olsun. Ama burada da tekrar bir gösterelim diye halkayı nasıl açıyoruz, halka makasıyla iğneyi nasıl takıyoruz, nasıl çeviriyoruz diye şöyle görebileceksiniz. Bakın gördünüz mü iğnenin durduğu yeri? Çok kaldırdın, göremiyorum. Yere koyarsan heh. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil bitmiş oldu. Şimdi bunların hepsine takacağız. Herkese rast gelsin.